Herkese merhaba, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Uzun bir ara vermiştik, şimdi toparlamaya çalışacağız. Bu haftaki inceleme konumuz olan kitap Paul Nurse adlı Nobel ödüllü bir adamın, ama bir yazar değil, sadece biyolog olarak Nobel ödüllü bir adamın Yaşam Nedir adlı kitabı. Bu yazdığı ilk kitapmış arkadaşlar. Şimdi adamın iki bin bir yılında Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülü var. Ayrıyeten de hücre çoğalmasının kontrolü üzerine yaptığı çalışmalarla işte bayağı bir nişan almış, ödül almış bir adam. Bu kitapta beş adımda biyolojiyi anlamak üzerine bir kitap yazmış. Bu bölümler şu şekilde. Hücre, gen, doğal seçilim yoluyla evrim, kimya olarak yaşam, enformasyon olarak yaşam, dünyayı değiştirmek, yaşam nedir demiş. Ama bu ilk üç bölüm hücre, gen, doğal seçilim yoluyla evrim. Yani bu alanda çok hakimiyeti olmayan, biyolojiyle ilgili çok bir şey bilmeyen insanlar için güzel bir tekrar oluyor. Yani hücrelerin keşfinin nasıl olduğunu, genin keşfinin nasıl olduğunu, daha sonrasında doğal seçilim yoluyla evrimin nasıl gerçekleştiğini bu alanda bilgisi olmayan insanlar için ya da işte biyolojiye uzak kalan insanlar için çok iyi bir şekilde anlatmış. Dördüncü kısım ve beşinci kısma geldiğimizde kimya olarak yaşam ve enformasyon olarak yaşam kısmında gerçekten bu alana bir merakınız yoksa, biyolojiyle ilgili daha öncesinde ciddi bir eğitim almadıysanız ya da üniversite seviyesinde bir eğitiminiz yoksa okuduğunuz şeylerin yüzde seksenini doksanını anlamayacağınızı düşünüyorum. Çok karmaşık şekillerde yazılmış. Ee, o kimyasal tepkimeleri falan çok bilimsel bir dilde yazmış. Ama bunu açıklayıcı değil yani. Şu şununla sentezlenir, bu bununla sentezlenir falan filan çok hızlı hızlı anlatmış ve gerçekten böyle hmm, mesela bir pasaj okuyabilirim. S D S ikinin bir protein kinaz olarak işlev görmesi için önce kendini aktive eden siklin adında bir başka proteine bağlanması gerekir. S D S iki ve siklin birleşerek sikline bağımlı kinaz denen protein kompleksini. Bir protein olarak hücre döngüsü siklini arasındaki seviyesi çevrimsel şekilde artırıp azalan bu siklin molekülünü arkadaşım ve meslektaşım Tim Hunt keşfetmişti gibi böyle, nasıl söyleyeyim, çok terim içeren çok ağdalı bir dil var. Yani o iki bölümü anlamanız biraz sıkıntı. Ama kitabın güzel olan tarafı bence ilk üç bölüm ve genel olarak bütün kitabı özetleyen kısmı kitabın son on sayfasındaki Yaşam Nedir bölümü. Ee, eğer o ilk üç bölümden sonra son iki bölümde ciddi anlamda sıkılırsanız Yaşam Nedir bölümünü atlayabilirsiniz. Oradaki o beş aşamayı tekrar hızlı bir şekilde özetliyor.
Neye yarar? Ee, biyoloji bilgilerinizin ilkokulda aldığınız ya da lisede aldığınız biyoloji bilgilerinin tekrardan hatırlanması güzel şeyler. Hani o hücreler, mitokondriler, genetik nasıl çalışıyor, nasıl işliyor, bunları tekrar hatırlamak güzel şeyler. Bilmeyenler için de ilk üç bölümde gayet net anlaşılır bir dilde anlatılmış. Son iki bölüm biraz daha profesyonel kaçıyor ama dediğim gibi orada da çok sıkılırsanız, bunalırsanız, okuyamazsanız sondaki Yaşam Nedir bölümünü atlayabilirsiniz. Bu kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, biyoloğun aslında ilk kitabı olduğu için ve bu adam da bir yazar olmadığı için makul görülebilir o bölümlerin bu kadar terimlerle yazılmış olması. Bu kitap hakkında anlatacaklarım bu kadardı. İzleyip dinlediyseniz teşekkür ederim. Herkese iyi günler.